Selamlar. iki bin yirmi beş K P S S kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin iklimine geldik. Artık üçüncü konumuz. İklim konusunu bitirdikten sonra arkasından bitki örtüsü ve toprağı göreceğiz. Ve bunlar da bittikten sonra sekiz ya da dokuz soruluk kısım artık bitmiş olacak. Beşeri coğrafya kısmımız başlayacak. Şimdi arkadaşlarım iklim sorularında genellikle gözden kaçan bir durum var. Burada ben özellikle onu göstermek istiyorum. Temel neden soruları. Onlar üzerine biraz değineceğim. Tabii ki de bunu iklim elemanları üzerinden geldiğini göreceğiz daha çok. Özellikle de sıcaklıktan gelecek. Şimdi iklime baktığımızda iklim arkadaşlar üç bölümden oluşuyor. Bunlardan birincisi iklim elemanlarıdır. Sıcaklık, basınç, rüzgar, nem, yağış. İkincisi arkadaşlar makro klimalar, yani büyük iklim tipleridir. Türkiye'de dört büyük iklim tipi karşımıza çıkacak. Akdeniz, Karadeniz, karasal, sert karasal. Son olarak da üçüncü bölümümüzde bitki örtüsü ve toprağı göreceğiz. Şimdi ilk olarak sıcaklık birinci iklim elemanımız ve sıcaklığı etkileyen faktörler. Şimdi enlem dediğimiz olay e, e, yani nedir? Ekvatora yakın yerlerin daha sıcak olması enlem dediğimiz olaydır ve bu durum mutlak konum ile açıklanır. Mesela atıyorum Antalya ile İstanbul'u karşılaştırırsam, Antalya ile Samsun'u karşılaştırırsam, Antalya neden sıcak dediğimde enlem olur değil mi? Peki Antalya ile Ankara'yı karşılaştırırsam enlem etkisi var ama karasallık, yükselti, deniz etkisi de var, unutmayın. Şimdi özellikle ben bu derste bunlardan bahsedeceğim arkadaşlarım. Geldim bir diğerine. Deniz etkisi, karasallık, nemlilik, yükselti. Arkadaşlar işin bu kısmı artık göreceli konumdur, özel konumdur. Bir yerde sıcaklığı etkileyen faktör deniz etkisi, karasallık, nemlilik ya da yükselti ise göreceli konum sonucudur. Enlem etkisine terstir, yani mutlak konum ile çelişir. Peki temel neden soruları nasıl oluyor? Şimdi benim iki merkez arasında sıcaklığın farklı olmasının temel nedeni enlem istiyorsam diğer şartları eşitlemem lazım, değil mi? Mesela Antalya ile İzmir'i karşılaştırırsam, Antalya ile İstanbul'u karşılaştırırsam, İzmir ile Samsun ya da İstanbul'u karşılaştırdığımda arkadaşlar sıcaklıkları aynı değil, değil mi? Güneydeki merkez daha sıcaktır. Ekvatora yakın olduğu için enlem. Ama dikkat edin, Antalya, İzmir, İstanbul, Samsun bu karşılaştırmalarda hepsi deniz kıyısında ve hiçbiri karasal değil. Hepsi deniz kıyısında olduğu için yükseltileri eşit ve hepsinde nem var. Temel faktör ne oldu burada? Enlem oldu. İki merkez arasında sıcaklığın farklı olab- farklı olmasının temel nedeni enlem olabilmesi için kıyılarda yer almaları gerekir arkadaşlarım. Sonra geldim bir diğeri. Deniz etkisi nasıl olur? Soruda nasıl bakacağım? Arkadaşlar Samsun'la Ankara'yı karşılaştırırsam Normalde Ankara ekvatora daha yakın değil mi? Evet. O zaman Ankara'da sıcaklık ortalamasının daha yüksek olması lazım. Fakat sıcaklık ortalaması Samsun'da daha yüksektir. Neden? Çünkü Samsun deniz kıyısında, yani deniz etkisi. Ya da Erzurum'la Trabzon'u karşılaştırdığımda Erzurum ekvatora daha yakındır ama Trabzon'da sıcaklık ortalaması yüksektir. Neden? Deniz etkisi deriz. Karasallık işte en çok karıştırılan soru arkadaşlar. Temel neden karasallık nasıl olur? Arkadaşlarım, İzmir'le Van'ı karşılaştırırsam ya da Antalya ile Şanlıurfa'yı karşılaştırırsam sıcaklığın farklı olmasının temel nedeni burada karasallık diyebiliriz. Öncüllü sorularda bir, iki, üç, dört dedi. Deniz etkisiyle karasallığı aynı sayabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Ama temel neden karasallık derse, yani şıklarda atıyorum yükseltiyi gördün, karasallığı gördün. Burada kafanız karışmış olabilir. Yükselti değil miydi diye gene karasallık seçmeniz gerekecek. Bunu ben demiyorum, Ö S Y M diyor, çıkmış sorular diyor. Peki nasıl oluyor? Arkadaşlar şimdi bakın, İzmir ve Van ya da Antalya ile Şanlıurfa Ö S Y M'nin sınavda kullandığı örneklerdir bu arada. Şimdi bunlar yaklaşık olarak aynı enlemde. O zaman normal şartlar altında sıcaklığın aynı olması lazım değil mi? Ama İzmir'den Van'a, Antalya'dan Urfa'ya gidildikçe ne oluyor? Sıcaklık farkı oluşacak. Yazın Şanlıurfa Antalya'dan daha sıcaktır. Yazın daha sıcaktır. Ama kışın da Şanlıurfa Antalya'dan daha soğuktur. Neden? Karasallıktan dolayı. Peki neden yükseltiyi almadık? Yükselti karasallığı arttırır arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de Erzurum, Kars, Ardahan'da hangi iklim var? Sert karasal iklim. Buradaki sert karasal iklim neden oldu? Yükseltiden dolayı. Evet. Ama sonuçta ne oldu? Yükselti karasallığı arttırmış oldu. Peki nemlilik nedir? Nem ısıyı tutar. En büyük özelliği. Bu yüzden nemli bölgelerde yıllık ve günlük sıcaklık farkları daha az olur ve kışlar daha ılık geçer. Yükselti arkadaşlarım atmosferin en alt katı, yani troposfer, bizim üzerinde yaşadığımız katman yerden yansıyan ışınlarla ısınır. Bu nedenle her iki yüz metre yükseltide sıcaklık bir derece azalır. Deniz seviyesinde kabul edilen sıcaklık değerine indirgenmiş sıcaklık denir. Ve işte en fazla soru da buradan gelir. Arkadaşlarım anlattığım bilgiler bakın burada yazılı halde. İsterseniz burada bir S S alın, bir ekran görüntüsü alın, tamam mı? Eğer not almak istiyorsanız. Ondan sonra ben devam edeceğim. Şuraya geleceğim, yükseltiye. <coughs> Şimdi ne dedik? İndirgenmiş sıcaklıktan bahsettik. Öyle değil mi? Şimdi indirgenmiş sıcaklık deniz seviyesinde kabul edilen sıcaklıktır. Bakın bizim şurada bir A noktamız var. bin iki yüz metre yükseltiye sahipmiş, on beş santigrat derecede sıcaklığı varmış. Ben A'nın indirgenmiş sıcaklığını nasıl bulurum? Yükseltisini iki yüz metreye bölerim, gerçek sıcaklıkla toplarım. bin iki yüz metrede ise iki yüze böldüm altı derece, on beşe topladım yirmi bir derece A'nın indirgenmiş sıcaklığı. Yani deniz seviyesinde olsaymış A merkezi sıcaklığı yirmi bir derece olurmuş. Peki soruları nasıl geliyor? Soruları özellikle şu an karşınızda duran haritadan geliyor. Arkadaşlarım, Türkiye yıllık indirgenmiş sıcaklık haritası. Ortalama sıcaklık haritası. Nasıl harita? İndirgenmiş. Birinci faktör, asla unutmayın. İndirgenmiş sıcaklık haritalarında yükselti aranmaz. Ben ne yapıyorum? Zaten yükseltiyi atıyorum. Yükselti yerine ne kadar sıcaklık eklemem gerekirse onu ekliyorum. Bu haritadan nasıl sorular gelir? Şimdi şöyle bir şey sorayım size. Şu çizdiğim noktanın sıcaklığı on beş derece. Çünkü on beş derece üzerinde. Şu çizdiğim noktanın sıcaklığı on altı derece, on altının üzerinde. Fakat şu an çizdiğim sarı yerin sıcaklığı on beş buçuk diyemem. Doğru kullanmam gereken cümle on beş ile on altı arasındadır. Değil mi? Neden bunu vurguladım? Şimdi size desem ki bu haritada en yüksek sıcaklık ile en düşük sıcaklık arasındaki fark kaç derecedir? Birçok kişi şurada on üçü, burada yirmi biri görüp sekiz derece diyecek ve yanlış çıkacak. Neden? Çünkü bakın şu alan on üç dereceden az bir sıcaklık değerine sahiptir. Ya da şu alan yirmi bir dereceden fazla bir sıcaklık değerine sahiptir. Değil mi? yirmi bir ile on üç arasında sekiz derece var. E, on üçten az, yirmi birden de fazla değer olduğu için bu haritadaki en yüksek sıcaklık ile en düşüklük sıcaklık arasındaki fark sekiz dereceden fazladır. En çok karşınıza çıkacak yorum arkadaşlar. Bakın en altta yazıyor. Onu da vurguladım sarıyla. Bu haritada en yüksek ve en düşük sıcaklık arasındaki fark sekiz dereceden fazla. Peki bu haritada başka hangi yorumları yapabilirim? Bu haritada en düşük sıcaklıklar Doğu Anadolu'nun kuzeyinde on üç on dört derece. Bu durumun nedeni yükselti ve karasallık olur mu? Olmaz. Neden? İndirgenmiş haritada yükselti aramıyorduk. O zaman bu durumun nedeni nedir? Enlem ve karasallıktır.
Bu haritada en düşük sıcaklığın Doğu Anadolu olmasının nedeni neymiş? Enlem ve karasallıkmış. Fakat bakın işte burada da karşımıza çıkacak. Ben Karadeniz'le Doğu Anadolu'nun kuzeyini karşılaştırırsam bakın yaklaşık olarak aynı enlemdeler değil mi? Ama Doğu Anadolu gene de daha soğuktur. Neden daha soğuktur? Artık sadece karasallık oldu. Az önce ne demiştik? Yaklaşık aynı enlemde iki merkez, biri kıyıda, diğeri iç kesimde ise sıcaklığın farklı olmasının temel nedeni karasallıktır. Bakın benzer bir durum Güneydoğu Anadolu'da da karşımıza çıkıyor. Ben haritaya baktığımda en yüksek sıcaklığın Güneydoğu Anadolu'nun güneyinde olduğunu görüyorum. Bu durumun nedeni nedir? Gene enlem ve karasallıktır. Karasallık aşırı ısınma ve aşırı soğumayı getirir, unutmayın. Ama gene yaklaşık aynı enlemde yer aldığı için şöyle bir enlem çizdiğimi düşünürsek Akdeniz'de Güneydoğu Anadolu'yu karşılaştırdığımda Güneydoğu Anadolu daha sıcaktır. Artık gene sadece karasallık oldu. Unutmayın, bu anlattığım durumlar temel neden soruları için geçerlidir ki çok gördüğünüz bir nokta değil arkadaşlar. Soru karşınıza gelirse şaşırmayın. E diğer durumlarda karasallığı biliyoruz, yükseltiyi biliyoruz, yükselti arttıkça sıcaklık azalır biliyoruz. Öyle değil mi? Peki devam ettim arkadaşlar. Bakın şimdi şurada benim çok sevdiğim bir soru var. Soru diyor ki bize üç tane merkez vermiş. Bu merkezler hangi seçenekte doğru verilmiş olabilir? E şıkkını koymayı unutmuşum bu arada. Affınıza sığınıyorum. Şuraya da cevabı yazmıştım ama cevabı kapattım. Arkadaşlarım şimdi şıkları şöyle bir göz, göz gezdirirsiniz. Bir numara neresi olabilir? Şimdi bir numara. Şimdi bazı arkadaşlarım Konya hmm, olabilir. Antalya, Mersin, Konya, A bir hepsi olabilir diye düşünüyor. İkiye baktığımızda o gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazla. Yüksek bir yer. Burası Erzurum'dur diye düşünüyorsunuz şu anda. Değil mi? Üçte hmm, denize yakın bir yer olması lazım diye düşünüyorsunuz. Büyük ihtimal birçok kişi şu anda A ve C arasında kararsız kaldı. Ama, ama arkadaşlar cevap şu anda hemen düzeltelim. Pardon. Ah, bir silemedim. Silgiyi alalım. Cevaba bir bakalım ne olması lazım. Ben şu an birçok arkadaşımın aklından geçen düşünceyi söyledim sadece. Arkadaşlar bakın bir numarada gerçek ve indirgenmiş sıcaklık eşit. Gerçek ve indirgenmiş sıcaklık eşit ise arkadaşlar kesinlikle burası deniz seviyesindedir. Evet, Konya düz bir yer, kabul ediyorum. Ama düz olması deniz seviyesinde olduğu anlamına gelmez ki. Bu yüzden cevabımda şıklarda Konya gördüklerimi eliyorum. Cevabım ya B ya da C olacak.
Arkadaşlar ikiye baktığımda gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasında altı derecelik fark var değil mi? altı derecelik fark var. altı derecelik fark her iki yüz metre yükselti için bir derece sıcaklık düşüyordu ya. O zaman altı çarpı iki yüzden iki numaralı merkezimin bin iki yüz metre yükseltide bir yer olması lazım. Öyle değil mi? O zaman Erzurum olamaz. Erzurum iki bin metrenin üzerinde yükseltiye sahip. Konya olabilir. İç Anadolu ortalama bin bin beş yüz metre yükseltiye sahip. Erzurum olamaz demiştik A şıkkında. E, Balıkesir'de deniz kıyısında ama biraz yükseltisi fazladır. Balıkesir'de olamaz. Demek ki bu sorunun cevabı kesinlikle B şıkkı olacak arkadaşlar. Anlaştık mı? Bakın bir ile ikiye baktığınızda Konya ne kadar zıtmış. Bu soruda özellikle onu göstermek istedim. Peki devam ettim arkadaşlarım. Umarım bu soru anlaşılmıştır. Geldim basınca. Öncelikle bir basınç merkezinin Türkiye'de mi değil mi olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Arkadaşlarım hemen şuradan hmm, kutuyu alamıyorduk değil mi? Evet. Bakın sağ taraftaki çizgiye iki nokta koyuyoruz, tamam mı? İki nokta koydum. Üzgün surat mı çıktı? Üzgün surat çıkıyorsa bu basınç merkezi Türkiye'dedir. Anlaştık mı? Sağdaki çizgiye iki nokta koydum. Gülen surat çıktı. Bu Türkiye'de değildir işte. Bunu unutmayın. Üzgün surat çıktıysa K P S S'ye girecek büyük ihtimal. Morali bozuk Türkiye'de. Gülen surat çıkıyorsa Türkiye'de değil. <coughs> Şimdi şurada dinamik yazmışım. Nasıl öyle bir hata yaptım? Özür dilerim. Dinamik olacaktı şunlar. Türkiye etkilen basınç merkezleri İzlanda, Asor, Sibirya ve Basra olarak karşımıza çıkacak arkadaşlarım. Şimdi İzlanda dediğim zaman İzlanda'nın anahtar kelimesi ılıman havadır. Evet, bir saniye. Burada açıklamalarını vermişim zaten. Doğru yazılışı da var burada arkadaşlar. Harita üzerinde anlatmaya devam ediyorum. İzlanda'nın anahtar kelimesi neymiş? Ilıman hava. İzlanda ne yapar? Yazın yağmur, kışın kar getirir. Tamam mı? Ama her şartta havayı ılımanlaştırır. Sakın Balkanlardan gelen soğuk havaya İzlanda demeyin. Bu cümlemi de unutmayın. Rica ediyorum. Balkanlar Türkiye'nin kuzeybatısında ama bize Balkanlardan soğuk havayı İzlanda getirmez. İzlanda'nın görevi neydi? Ilıman hava.
Asor dinamik yüksek basıncına gelecek olursam. Arkadaşlar Asor çok yaramazdır. Şimdi ne yapıyor? Bu Asor adalarından yola çıkıyor. Sahra çölünü geçiyor. Tamam mı? Sonra <coughs> kışın geliyorsa, kışın geliyorsa güneybatıdan geçecek, Akdeniz üzerine gelecek. Akdeniz'den nemli hava kütlesini getirecek. Güneybatının kışları ılık ve yağmurlu geçmesini sağlayacak. Ilık ve yağışlı, kışlar ılık ve yağışlı. Bir yerden tanıdık gelmiş olabilir. E yazın Sahra çölünden geçecek, gene sıcak havayı depolayacak. Akdeniz üzerinden geçecek ama hava sıcak olduğu için çok geniş bir havadır. Aldığı nem ona yetmeyecek. Bu yüzden yazların daha sıcak ve kurak geçmesine neden olacaktır. Yani Türkiye'de Akdeniz ikliminin görülmesindeki en önemli faktör Asor dinamik yüksek basıncıdır. Ama Asor'un işi bitmedi. Bazen bu kışın Türkiye'ye gelirken canı sıkılacak, Avrupa turuna çıkacak. Avrupa turundan sonra bir de Balkanlara gidecek ve Balkanlardan soğuk havayı alıp Türkiye'ye getirecek. Bakın Asor kışın güneybatıdan etkili olsa ılık ve yağmur getiriyor. Kuzeybatıdan etkili olursa soğuk ve kar yağışı. Balkanlardan gelen soğuk havayı bize Asor getirir arkadaşlar. Geldim bir diğerine, Sibirya. Sibirya termik yüksek basıncı. Arkadaşlarım Sibirya etkili olduğunda hava açık ve güneşli olur. Lütfen kar yağışı demeyin. Sibirya etkili olduğunda hava açık ve güneşli olur. Tamam mı? Ama havada ayaz oluşur. Yani güneşlidir ama dondurucu bir soğuk vardır. Ayaz oluşur. Ve kırç olaylarına neden olur. Kırç olaylarının halk arasındaki adı don olayları. Yani kar yağmamıştır ama binaların çatılarında sarkıtlar oluşmuştur. Ya da kar yağmamıştır, bir gölün yüzeyi donmuştur. İşte biz buna kırç olayı diyoruz ve Sibirya etkili olduğunda karşımıza çıkıyor. Kuzeydoğu'dan Türkiye'yi etkileyecek. Basra'ya gelecek olursam, bakın Türkiye'nin güneyindekiler gerçekten yaramaz basınç merkezleri. Neden? Basra bizim muson kökenli basınç merkezimizdir. Muson ne? Muson dünyada en çok yağış bırakan iklimdir. O zaman bu Basra'nın bize bol yağış getirmesi lazım değil mi? Evet ama getirmiyor. Neden? Uzun süre karalar ve çöller üzerinden geçerek bünyesindeki tüm yağışı bırakıyor. Güneydoğu Anadolu'dan etkili olduğunda bırakın yağışı getirmeyi, buharlaşma şiddetini arttırarak yağış ihtimalini de azaltıyor arkadaşlarım. Lütfen bunları şu an not almakla uğraşmayın, dinleyin. Neden? Çünkü bakın ben burada hepsini yazdım. Yazdığım ekranlar var. S S alırsınız arkadaşlar. Lütfen dinleyin sadece.
Son bir şey daha. Arkadaşlarım, Türkiye'nin sol tarafında kalan İzlanda ve Asor. Bunlar dinamik basınç merkezleridir. Bunları oluşturan dünyanın günlük hareketidir. Bu yüzden yıl boyu geniş alanda etkili olurlar. Fakat Türkiye'nin sağındakiler Sibirya ve Basra ise termik basınç merkezleridir. Sadece bir mevsimde etkili olurlar. Sibirya kışın, Basra yazın etkili olur. Şimdi geldim rüzgarlara. Arkadaşlar, şimdi rüzgarlar deyince ilk aklımıza gelen kayıp sakal deyip geçmek değil mi? Evet, kayıp sakal var, onda sıkıntı yok. Ama lütfen kayıp sakal deyip geçmeyin. Kayıp sakal ne? Karayel, yıldız, poyraz, samyeli, kıble, lodos. Türkiye'de etkili olan rüzgarların kodlaması. Şu şekilde kayıp sakal diye kodluyorduk. Evet. Şimdi burada Samyeli rüzgarımızın bir adı daha var. Keşişleme. Uludağ'ın, Bursa Uludağ'ın eski adı Keşiş Dağı'dır. Uludağ tarafından hep Bursa'ya rüzgar estiği için keşişlemeden esiyor demişler ve Samyeli rüzgarı birçok yerde keşişleme olarak biliniyor artık. Sonra Lodos gözü yaşlı ve keskin bıçak olarak da bilinir. Neden? Çünkü Lodos arkadaşlar kıyıda yağış getirirken iç kesimlerde soba zehirlenmelerine neden olur. Deniz meltemine Ege'de imbat adı verilir arkadaşlar. Şimdi bir diğeri şurada Ege Denizi'nde yıldız rüzgarı etkili olduğunda da etezyen adını alır. Bakın rüzgarlar bulunduğu yere göre değil, esme yönüne göre isim alır. Tamam mı? Mesela ben şu Mersin'deki, Mersin Adana çevresindeki her yağışa kıble, şey, her rüzgara kıble demeyeceğim. Hangi yönden esiyorsa o adı alır. Güneybatıdan esiyorsa lodos, kuzeyden esiyorsa yıldız, güneyden esiyorsa kıble, kuzeybatıdan esiyorsa karayel. Anlaştık mı? O zaman mesela benim şu çizdiğim bu rüzgarın adı yıldız. Fakat Ege Denizi'nde çizdiğim yıldız rüzgarın adı da etezyen. Ege Denizi'nde özel isim veriyoruz. Lütfen ticaret rüzgarı denir mi diye sormayın. Ticaret rüzgarı denmez. Ticaret rüzgarı alize rüzgarlarının diğer adıdır. Ekvatoral bölgede etkili olur, doğu yönünde eser arkadaşlar. Mantığı da şudur. Daha önceki çağlarda coğrafi keşiflerle beraber buharlı makine, buharlı makineden önce e, ticaret gemileri kolonilerine giderken alize rüzgarlarını arkalarına alıp gitmişler. O yüzden alize rüzgarlarının diğer adı ticaret rüzgarlarıdır. Türkiye'de ticaret rüzgarı etkili olamaz. Ekvatoral bölgede değiliz. Bu soru bana çok geliyor. Siz söylemeden ya da aklınıza takılmadan cevap vereyim dedim.
Neyse devam ettim. Arkadaşlarım fön rüzgarı bakır sattıran ya da kar yiyen rüzgar olarak da bilinir. Mantığı da şudur. Ee, şimdi fön rüzgarı tarım ürününün erken olgunlaşmasını sağlar. Bazen de tarım ürünü fazla olgunlaşır. Çiftçi daha hasat edemeden tarım ürünü ta fazla olgunlaştığı için yanacaktır. Çiftçiler de evdeki bakır kapkacaklarını satıp geçimlerini sağlayacaklar. Bu yüzden e, fön rüzgarına bakır sattıran rüzgar adını vermişler. Ve daha önce iki bin on dört yılında da Ö S Y M bakır sattıran rüzgar olarak sormuş fön rüzgarını. Şimdi biz Türkiye olarak kuzey yarımküredeyiz. Bu yüzden kuzeyden esen rüzgarlarımız soğuktur. Karayel, yıldız, poyraz soğuk rüzgarlardır. Güneyimizden esen Samyeli, Kıble, Lodos ise arkadaşlarım sıcak rüzgarlardır. Ve bu durum aynı zamanda kuzey yarımkürede olduğumuzu kanıtlar ve mutlak konumun bir sonucudur. Fakat rüzgarlarla işimiz hala bitmedi. Türkiye'de etkili olan diğer rüzgarlara baktığımızda bunlardan bir tanesi batı rüzgarları. Batı rüzgarları yıllık rüzgarlardır arkadaşlar. Ee, sürekli rüzgarlar olarak da bilinir. Orta kuşakta olduğumuz için biz batı rüzgarlarını görüyoruz. Tamam mı? Mutlak konum sonucu. Hani ekvatoral bölgede olsaydık alize ticaret rüzgarları var demiştim ya. Ama biz orta kuşaktayız. O yüzden biz de batı rüzgarları sürekli rüzgarlarımızı oluşturuyor. Bir de günlük devirli rüzgarlarımız var. Halk arasındaki adı meltemler. Dünyanın günlük hareketinden kaynaklanan günlük sıcaklık farkı sonucu oluşurlar. Denizlerin farklı ısınma özelliği kara ve deniz meltemi oluşmasında etkilidir. Lütfen unutmayın, yorumlarda çok karşınıza çıkar. Dar alanda kısa süreli etkilidirler ve yağış getirmezler arkadaşlar. Özellikle bu yağış getirmeme olayını unutmayın. Meltemler yağış getirmiyor. Peki meltemler nasıl oluşur? Bakın çok çok önemli bir durum var. Birazdan bahsedeceğim. Şimdi deniz meltemine bakacak olursak dedik ki şurada denizlerin farklı ısınma özelliği var. Gündüz denizler soğuktur. Soğuk olacağı için yüksek basınç, karalar sıcaktır. Sıcak olacağı için alçak basınç. Bu yüzden gündüz karadan denize rüzgar esecek. Düzeltiyorum, denizden karaya rüzgar esecek. Deniz meltemi adını alacak. Gece ise tam tersi, karadan denize eser, gecede kara meltemi oluşur. Bakın tüm gün deniz meltemi, tüm gece kara meltemi olur. Bunda sıkıntı yok. Sıkıntı şimdi başlıyor.
Arkadaşlarım, dağ vadi meltemine gelecek olursak, vadiler çukurda kalan alanlardır. Vadiler çukurda kaldığı için sadece sabah öğle arası vadiler dağlardan daha soğuktur. Daha soğuk olunca da yüksek basınç alanı oluştururlar. Bu yüzden gündüz, düzeltiyorum, sabah öğle arası vadiden dağa doğru rüzgar eser. Vadiden estiği için de adı vadi meltemidir. Gece tam tersi, yükselti arttıkça sıcaklık azalacak. Dağlar daha soğuk olacak. Dağlardan vadiye rüzgar esecek ve dağ meltemi karşımıza çıkacak. iki bin on iki yılında Ö S Y M, o zamanki adı Y G S'ydi sınav. Y G S sınavında bir soru çıkmıştı. İsviçre Alp Dağları'nda enerji tasarrufu sağlamak isteyen teleferik şirketi hangi rüzgardan hangi saat aralığında yararlanması gerekir? Şimdi tabii ki de enerji tasarrufu sağlayacaksa bu teleferik şirketi kayakçıları dağın yüksek kesimlerine çıkartacak. Doğal olarak vadi melteminden yararlanması gerekiyor. Fakat, fakat demiş ki hangi saat aralığında? Şıklarda da iki tane vadi meltemi var. Biri vadi meltemi dokuz on iki arası, diğeri vadi meltemi on on yedi arası. Biz ne dedik? Vadi meltemi sadece sabah öğle arası etkilidir. Yani cevap dokuz on iki arası olacak. <clears throat> Şimdi şey diyebilirsiniz. Hocam bizim K P S S'yle ne alakası var bu sorunun? Bu soruyu K P S S'ye uyarlamak hiç de zor değil. Aynı soruyu al, şöyle çevir. De ki Bursa Uludağ'da enerji tasarrufu sağlamak isteyen teleferik şirketi insanları vadiden kayak merkezine çıkartacaktır. Ya da Bursa Uludağ deme, Kayseri Erciyes'teki teleferik şirketi de bakın ne oldu, direkt K P S S sorusuna evrim, evrimleşti, evrilmiş oldu. Peki fön rüzgarı, evet sonrasında nem var. Arkadaşlar fön rüzgarlarına gelecek olursam rüzgarlarda en çok sorusu çıkan rüzgarımız fön rüzgarlarıdır. Denizleri şöyle düşünün. Benim bir elim ıslak, bir elim kuru. İki elimi de üzerime sürtersem ıslak elim kuruyacaktır, kuru elim ısınacaktır. Değil mi? Fön rüzgarlarının mantığı da işte budur. Denizler üzerinden gelen nemli hava dağ karşısına çıkınca dağ yamacı boyunca yükselir. Yükselen hava bünyesindeki nemi yağış olarak bırakır. Dağın zirvesine geldiğinde artık kuru ve boş bir hava vardır. Bu kuru boş hava aşağı doğru inerken sürtünmenin de etkisiyle sıcaklığı azalttığının iki katı kadar arttıracaktır. Bunun sonucunda da fön rüzgarı oluşur. Fön makineleri adını fön rüzgarından alır arkadaşlarım. Unutmayın.
Çok önemli değil K P S S için de e, fön makinesi yani buradan geliyor. Neyse, özellikleri neler? Sıcaklık ve maksimum nemi arttırır. Sıcaklık ve maksimum nem artıyorsa yağış ihtimali, yani bağıl nemi azaltır. Tarımda sulamaya duyulan ihtiyaç artar. E çünkü sıcaklık arttı, buharlaşma arttı değil mi? Ve tarım ürünlerinin erken olgunlaşmasını sağladı. Hatırlarsak ne dedik? Çiftçiler evdeki bakır kapkacaklarını satıp geçimlerini sağlıyorlar. O yüzden bu rüzgara bakır sattıran ve kar yiyen rüzgar isimleri de verilmiş. Neden kar yiyen derseniz, e, ka- kışın karların erken erimesini sağlayacak. Dağların alt tarafındaki karları daha fazla eriteceği için de çığ olaylarına neden olur. Ama en önemli özelliği işte en çok çıkan noktası. Mikroklima, yani küçük özel iklim alanı oluşturur. Bu sayede Anamur'da muz, Rize'de turunçgil, Iğdır'da pamuk, Malatya'da kayısı, Artvin'de zeytin yetişmesini sağlar fön rüzgarı. Bu özelliğini unutmayacağız. Çok çıkıyor arkadaşlarım, hatırlatma. Tamam mı? Fön rüzgarı ne yapıyormuş? Mikroklima iklim etkisi oluşturuyor. Bu sayede Anamur'da muz, Iğdır'da pamuk, Rize'de turunçgil, Artvin'de zeytin, Malatya'da kayısı yetişmesini sağlıyor. Evet, bugün sıcaklık, basınç, rüzgar yaptık. Artık yerine de nem ve yağışı bırakacağım. Ondan sonra da arkadaşlarım beşeri coğrafya konularına madenlerle başlamayı düşünüyorum ama neyse onu topluluk kısmında sorarım. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.